Herkese merhaba, KEY Haber'e hoş geldiniz. İstanbul'un Kağıthane ilçesi 26 Mayıs akşamı dehşet verici bir pusuyla sarsıldı. Sultan Selim Mahallesi'nde 28 yaşındaki İsmet Göksal aracıyla seyir halindeyken silahlı saldırıya uğradı. İki saldırganın pusu kurduğu sokakta hedef alınan Göksal, kurşunların isabet etmesiyle direksiyon hakimiyetini kaybederek park halindeki bir araca çarptı. Ancak saldırganlar burada da durmadı. Aracın yanına giderek ateş etmeye devam ettiler. Göksal olay yerinde hayatını kaybederken polis kısa sürede şüphelileri yakalayarak gözaltına aldı. O anlar çevredekilerin cep telefonu kameralarına da yansıdı. Öte yandan Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Nassr forması giyen Cristiano Ronaldo'dan dikkat çeken bir paylaşım geldi. Kupasız geçen sezonun ardından sosyal medya hesabında "Bu bölüm sona erdi. Ancak hikaye devam ediyor. Her şey için minnettarım." İfadelerini kullanan Ronaldo'nun bu sözleri Al Nassr'dan ayrılık sinyali olarak yorumlandı. Portekizli Yıldız iki sezonda 105 maçta 93 gol attı ancak kulüp düzeyinde kupa sevinci yaşayamadan ayrılıyor gibi görünüyor. Gündemin bir diğer sıcak başlığı ise Papara'ya yönelik yasa dışı bahis operasyonu oldu. MASAK raporlarıyla desteklenen soruşturma kapsamında Papara üzerinden açılan binlerce hesapla yaklaşık 13 milyar liralık yasa dışı bahis işlemi yapıldığı ortaya çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Papara'nın sahibi dahil 13 kişi gözaltına alındı. Toplamda 10 şirkete, milyonlarca liralık banka ve kripto hesaplarına, araçlara ve gayrimenkullere el konuldu. Şirketlere TMSF kayyum olarak atandı. Diğer haberlerde görüşünceye dek hoşça kalın.